Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Bugün videonun başlığından da anlayacağınız üzere Egea Cross karşılaştırıyoruz. Şu an incelemekte olduğumuz iki araç da bir nokta dört benzinli bir motora sahip. doksan beş beygir motor güçleri bulunuyor. Aynı şekilde ikisi de yüz yirmi yedi Newton metre torka sahip. Üzerlerinde bulunan şanzıman da altı ileri manuel şekilde geliyor. Şu an incelemekte bulunduğumuz aracın üç farklı donanımı var. Sağ tarafımda bulunan araç urban pakete sahip. Sol tarafımdaki araç da street yani boş paket olarak geçiyor. Aynı şekilde bir de lounge paketi bulunuyor bu aracın. Bu videoda donanım farklarını da inceleyeceğiz. Aracımızın ön kısmı bu şekilde. iki bin yirmi senesinden sonra değişen bir amblemimiz var burada. Eski ambleme göre bence çok daha şık görünüyor. Sedan kasayla fiyatlarının çok birbirine yakın olmasına rağmen çok daha şık gözüküyor bence sedan kasadan. Bu kısımda halojen farlarımız bulunuyor. Üzerinde herhangi bir gündüz led aydınlatması bulunmuyor. Fakat urban pakete geldiğimizde burada farlarımız değişiyor. Gündüz ledlerimizi bu kısımda görebilirsiniz. Alt kısımda sis farlarımız bulunuyor. En boş pakette de bunlar standart olarak geliyor. Farklı donanımlarla beraber gelen jant ve lastiklerimiz de bu şekilde. iki yüz on beş altmış on altı ölçülerinde geliyor. Üzerinde çelik jant bulunmuyor. Jant kapağıyla beraber geliyor. Sol taraftaki urban paket aracımızın da jant ve lastiği bu şekilde. Urban paketle on yedi inç çelik jant bulunuyor aracımızda. iki yüz on beş elli beş on yedi ebatlarında geliyor. Aracımızın ayna kapakları da bu şekilde. Gövde rengiyle farklı şekilde geliyor. Urban paket alırsak gövde rengiyle aynı renkte geliyor. Bu kısımda Cumhuriyet'in yüzüncü yılında üretildiğine dair bir logo yapıştırılmış. Aracımızın bu kısmında rüzgarlıklar bulunuyor. Bunlar daha sonradan takılmış bu araca. Standart olarak bulunmuyor bu araçta. Şimdi sizlere Egea Cross'ta olmaması gereken bir hatayı göstereceğim. Araç kilitli olmasına rağmen benzin kapağımızı şöyle rahatça açabiliyorum. Bence büyük bir güvenlik zafiyeti bu araçta. Biraz da aracımızın arka kısmını inceleyelim.
Aracımızın arka kısmı da bu şekilde. Burada halojen farlarımız bulunuyor. Urban pakette standart olarak led farla geliyorken Street pakette halojen farla geliyor bu araç. Onun haricinde arka kısmında herhangi bir farklılık yok iki paket arasında. Alt kısımdaki park sensörlerimiz bu araçta standart olarak bulunuyor. Aynı şekilde Urban pakette de bunlar standart olarak geliyor. Her iki pakette de geri görüş kamerası standart olarak bulunmuyor. Opsiyonel olarak ekleniyor iki araca da. Burada da makyajlı kasadan önceki logomuzu görüyorsunuz. Bence ön kısımdaki logo çok daha yenilikçi gözüküyor. Bu kısımda aracımızın cross olduğuna dair bir ibare konumlandırılmış. Alt kısımda da mat gri bir difüzör bulunuyor. Bence Egea Cross'a şıklık katan detaylardan. Difüzörümüzün hemen yan kısmında kedi gözlerimiz konumlandırılmış. Aracımızın bagaj kısmı da bu şekilde. Tamamen kumaşla kaplanmış bir bagaj alanı bulunuyor. Bence Egea kalitesinin bir tık üstünde bir bagaj alanı bulunuyor burada. Bu kısma bir aydınlatma lambamız eklenmiş. Arka kısımda herhangi bir on iki volt çakmaklık veya U S B girişi bulunmuyor. Aynı şekilde aracın urban paketinde de herhangi bir on iki volt çakmaklık ve U S B girişi bulunmuyor. Arka kısımda gezebilecek ürünler için herhangi bir file konumlandırılmamış. Bence bu araçta bulunabilirdi bu. Bir de stepne kısmını inceleyelim. Stepne kısmımız da bu şekilde, herhangi bir yedek lastikle beraber gelmiyor bu araç. Burada bir kompresörümüz bulunuyor. Şöyle bir açayım sizler için. Bunlarla tamir ederek lastiğimizi kolayca yolumuza devam edebiliyoruz. Şimdi bir de iç kısmını inceleyelim. Saklama gözlerinden başlamak istiyorum. Bence bir tık yetersiz bu alandaki saklama gözleri. Arkaya doğru derin şekilde ilerlemiyor. Bu kısımda bitiyor. Yani daha farklı tasarlanabilirmiş. Üst kısma geldiğimde elektrikli aynalarımı kontrol edebileceğim bir adet joystick bulunuyor. Hemen altındaki tuştan sağ ve sol olarak rahatça ayarlayabiliyorum. Hemen üst kısmına geldiğimde de dört camın otomatiğini rahatlıkla kontrol edebiliyorum. Orta kısmında da camların kilit tuşu bulunuyor. Bu kısma bir tuş paneli konumlandırılmış. Genelde araçların far takımını bu alandan kontrol ederken bu araçta sinyal koluna konumlandırılmış. Bu alandan aracın far yükseklik ve alçaklık ayarını kontrol edebiliyorum manuel şekilde. Hemen sol kısma bir E S P tuşum konumlandırılmış. Tıkladığımda rahatlıkla E S P'yi açıp kapatabiliyorum. Hemen alt kısma lastik basınç sensörünün tuşu konumlandırılmış. Lastiklerin basıncını kaydederken bu tuşa basılı tuttuğumda rahatlıkla kaydedebiliyorum. Sol kısımda da ön ve arka sis farlarımı açıp kapatabileceğim iki adet tuş konumlandırılmış. Street ve Urban pakette herhangi bir farklılık yok. Bu panelin aynısı Street pakette de geliyor. Eleştireceğim bir nokta, araçta otomatik far sensörü olabilirmiş. Buradan manuel şekilde ayarlayabiliyorum sadece. Aracın koltukları da tamamen kumaş şekilde geliyor ve paketler arasında herhangi bir fark bulunmuyor.
İleri, geri, yükseklik ve alçaklık ayarları manuel şekilde ayarlanıyor. Ve buradan da manuel şekilde sıklığımı ayarlayabiliyorum. Aracımızın direksiyonu da bu şekilde. Egea'lardan bilindik bir direksiyon bulunuyor araçta. Street ve Urban pakette herhangi bir değişiklik olmuyor direksiyon şeklinde. Tamamen deriyle kaplanmış şekilde geliyor. Sol kısma yol bilgisayarını kontrol edebileceğim bir tuş takımı konumlandırılmış. Buradan rahatlıkla kontrol edebiliyorum yol bilgisayarını. Alt kısmını aramaları kontrol edebileceğim bir tuş takımı konumlandırılmış. Buradan rahatlıkla açıp kapatabiliyorum bunu. Sağ kısma geçtiğimde cruise kontrol ve limitörü kontrol edebileceğim bir tuş takımı konumlandırılmış. Urban pakette bu standart olarak geliyorken Street pakette opsiyonel olarak geliyor. Bizim incelediğimiz Street pakette bu özellikler bulunmuyor. Aracın ön konsolundan bahsetmek istiyorum. Ön konsol Egea Sedan'la aynı şekilde geliyor. Bu kısımları yumuşak plastik. Torpidonun bu kısımları yumuşak plastik olarak geliyor. Fakat şu kısımlar, bu kısımlar sert plastik olarak geliyor aracımızda. Multimedyası bu şekilde. Urban pakette bu ekran standart olarak geliyor. Fakat Street pakette renksiz küçük bir ekran bulunuyor. Aynı şekilde bu ekranda Apple CarPlay vesaire onları rahatlıkla kontrol edebiliyorum. Sol kısımda radyo menümüz bulunuyor. Buradan rahatlıkla radyoyu kontrol edebiliyorum. Sağ kısma geçtiğimde medya bölümümüz bulunuyor. Telefonumu araca Bluetooth'la bağladığımda multimedyayı buradan kontrol ediyorum. Hemen sağ kısma geçtiğimde Apple CarPlay menüm beni karşılıyor. Apple CarPlay'e sadece kablolu şekilde bağlanabiliyorsunuz. Buradan navigasyonumu vesaire rahatlıkla ayarlayabiliyorum. Bence Apple CarPlay'in bulunması çok büyük rahatlık olmuş. Dokunmatiği de fena değil. Fiyat bir araca göre bence gayet yeterli. Hemen sağ kısımda Uconnect menüm bulunuyor. Telefondan aracımın bilgilerini rahatlıkla görebilmeme yarıyor. Sağ kısımda bir ses menüm bulunuyor. Buradan aracın hoparlör ayarlarını rahatlıkla değiştirebiliyorum. Sağ kısımda ayarlar menüm bulunuyor. Buradan aracın genel fabrika ayarlarını kontrol edebiliyorum. Kapıların otomatik kilitlenmesi vesaire. Onları da buradan ayarlayabiliyorum. Hemen sağ kısımda da trip menüm bulunuyor. Buradan menzili, anlık tüketimi vesaire rahatlıkla görebiliyorum. Multimedyamız bu şekilde. Ekranın yan kısımları dokunmatik olarak geliyor. Buradaki geri tuşu, buradaki mute tuşu dokunmatik. Aynı şekilde ekranın açıp kapatılabilir özelliği de dokunmatik olarak geliyor. Alt kısma geldiğimde buraya City tuşum konumlandırılmış. City modu açtığımda aracımın direksiyon hassasiyeti, aynı şekilde gaz, fren, debriyaj tepkilerim değişiyor. City modu standart olarak geliyor. Street pakette de bulunuyor. Burada merkezi kilidi kontrol edebileceğim bir tuş eklenmiş. Hemen sağ kısmında da dörtlü tuşlarım bulunuyor. Klima panelimiz bu şekilde. Tek dereceli dijital bir klimamız bulunuyor bu araçta. Dijital klimamız Urban pakette standart olarak geliyor fakat Street pakette opsiyonel olarak bulunabiliyor. Bu kısımdaki tuşlardan rahatlıkla nereye vurduracağımı vesaire seçebiliyorum. Derecesini bu kısımdan, şiddetini de bu kısımdan ayarlıyorum. Alt kısmına geçtiğimde burada bir adet saklama gözüm konumlandırılmış. Küçük eşyalarımızı vesaire koyabilmek için gayet yeterli bir alan bulunuyor burada. Hemen üst kısmında bir adet U S B girişim bulunuyor. Sol kısmında da on iki volt Çakmaklığım konumlandırılmış. Bence Fiat Egea için gayet yeterli bir saklama alanı bulunuyor. Aracımızın vites bölümü de bu şekilde. altı ileri manuel bir şanzıman bulunuyor bu araçta. Alttaki mandalı çekip en sağdaki R konumunu aldığımda geri vitese geçiyor araç. Alt kısma geçtiğimde burada iki adet bardaklığım konumlandırılmış. Bence bu kısım gayet yeterli. İçinde herhangi bir aydınlatma vesaire bulunmuyor. Ön kol dayamamız bu şekilde ileri geri ayarlanabilir şekilde geliyor. Fakat herhangi bir yükseklik alçaklık ayarı bulunmuyor ön kol dayamamızın. İçini açtığımızda da böyle bir saklama gözüm beni karşılıyor. Gayet derin ve yeterli bir göz bulunuyor bu alanda. İçinde herhangi bir aydınlatma vesaire bulunmuyor. Aynı şekilde herhangi bir U S B girişi vesaire de bulunmuyor. Ön kol dayamamız da bu şekilde. Aracımızın torpidosu da bu şekilde yavaş açılıp kapanan amortisörlü bir torpidomuz bulunuyor. İçinde bir adet aydınlatmamız bulunuyor. Torpido soğutucu vesaire bulunmuyor. Aynı şekilde U S B girişi de bu alanda bulunmuyor. İç döşemesinde de herhangi bir kumaş vesaire kaplı değil. Genişlik olarak gayet yeterli. İşlevsellik olarak bence Fiat Egea'dan beklediğiniz kadar. Biraz da aracımızın arka yaşam alanını inceleyelim. Saklama gözlerinden başlamak istiyorum. Bence gayet yetersiz bu alan. Elim bile zor sığıyor. Bu alana bir su vesaire koyduktan sonra bir alan kalmaz burada. Egea Cross bence saklama alanı olarak sınıfta kaldı. İç kısımdaki saklama gözleri biraz derin olsa da kapıdakiler çok kötü. Biraz da baş ve diz mesafesinden bahsetmek istiyorum. Ben bir seksen boylarındayım. Ön koltuk tamamen bana ayarlı. Diz mesafemi görüyorsunuz. Bence bu araç için gayet yeterli. Baş mesafemde aynı şekilde yarım karış kadar bir boşluk var. Arka yaşam alanında size çok fazla gösterebileceğim bir şey yok. Ne klima menfezi var, ne U S B girişi var. Arka kol dayamamız da bu araçta bulunmuyor. Bence Egea Cross bir tık geride kaldı. Evet, şimdi bir de sizler için sürüş kısmını inceleyeceğiz aracın. Bugün yanımda yine bana kardeşim Emir eşlik ediyor. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Neler düşünüyorsun Egea Cross hakkında?
Ya bence fiyatını hak eden bir araba değil ya.
sekiz yüz elli bin dokuz yüz bin lira bandında ne, nasıl bir araba alabilirsin ki?
Şu an bunların sıfırları bir milyona yakın. İkinci el Passat alırım. Hafif hasarı olan bir T-Roc alabilirim bunun segmentinde. Tiguan alamam tabii de. T-Roc alabilirim. En azından manuel olmaz, otomatik alırım.
Evet, manuel olması bir tık uğraştırıcı. Bence bayırlarda da dizel arabayla karşılaştırıldığı için çok fazla garip geliyor insanlara. Aynı şekilde atmosferikte bir motoru var.
Ve yalıtımı da çok kötü arabanın.
Evet, onlara az sonra bahsedeceğiz. Kısmında çok herhangi bir sarsılma vesaire bir şey hissetmiyoruz. O da yani cross olmanın verdiği avantajlar var bence araçta.
Çukurları hissetmiyoruz, sesini duyuyoruz sadece.
Evet, bir tık yalıtım kalitesi olarak gerçekten kötü bir araba.
Evet, motor sesi sanki dizelmiş gibi içeri kadar geliyor ses.
İçerideki konfor bence çok kötü değil. İçeride herhangi bir takırtı tukurtu hissetmiyorum. Öyle sallanmıyorum kasisten geçerken ama dediği gibi kardeşimin de ses yalıtımının kalitesinden dolayı içeri bir tık ses veriyor. Şöyle devirlenmesi, ayağım tam gaz sonda. Ona
Evet. Bir de insanlar buna L P G taktırıyor.
Evet, L P G taktırdığın zaman çok daha kötü bir seviyeye gelecektir sürüş kalitesi bence.
Araba gerçekten çok yakıyor, az da kaçıyor.
Dur şöyle yavaş yavaş artık trafikten çıkacağız inşallah. Sen peki süspansiyon ses yalıtımı hakkında neler düşünüyorsun?
Süspansiyonları gayet iyi. Hem sıfır araba, süspansiyonları yeni zaten. O yüzden takırtı tukurtu falan olmuyor. Çukurları da yumuşak bir şekilde geçiyorsun ama dediğim gibi yoldaki taşların yuvarlanma sesini falan çok fazla alıyor. Sanki çukurlar çok fazla hissettiriyormuş gibi geliyor. Yani en ufak bir taşı bile aslında hissedebiliyorsun içeride sesini.
doksan civarında seyrediyoruz. Bir tık yüksek sesle konuşmak zorunda hissediyorum kendimi.
Hissedilen yüz on yüz otuz civarı falan yani.
Yakıt konusuna geldiğimizde de aracın fabrika verileri altı nokta sekiz şehir içi, altı nokta dokuzda şehirler arası. Tabii sizin kullanmanıza göre yakıt değerleri çok fazla fark edebilecek bir araç. Ayağımı olabildiğince sabit tutuyorum şu an. beş nokta üç, beş nokta iki civarlarında gösteriyor ama hani genel düz bir yolda stabil şekilde kullanıyorum aracı. İstanbul'a git gel kaç para yapar yani Emir? kırk liradan hesap edersek benzini, iki yüz kilometreden de Sakarya İstanbul git gel de beş yüz altmış liraya İstanbul'a gidip geliyorsun.
Okey.
Bence yani makul seviyelerde. Şu an hafif gaza dokunuyorum araçla. sekiz nokta bir, sekiz nokta üç o şekilde gösteriyor. Şu an yüz on kilometre hızlarda seyrediyoruz. Araç altıncı viteste üç bin devirlerde seyrediyoruz. Bence vites aralıkları da bir tık kısa olmuş aracın. Bir de sizler için ses sistemini deneyeceğiz aracın.
Hala telefonumda resmin, geri dönersin belki. İstiyorum her zaman yarım kalanı. Koynumda uyutmuşum.
Öğrettikçe öğrendim zamanla. İnanmadım bana, sana yine yetemedim. Bebek gibi serim sana yine yetemedim. İnanmadım bana, sana yine yetemedim. Bebek gibi serim sana yine.
Evet, ses sistemi de bu şekilde aracın. Sistemi de bu şekilde aracın. Çöp diyebiliriz.
Ben iki dakika daha tahammül edemezdim. Gerçekten beynim uyuştu.
Sesi maksimuma aldığımızda zaten çatlamalar vesaire onları kolaylıkla duyabiliyoruz kulağımızla. Bence utanırsın şu ses sistemini araca koymaya ve üzerine bir milyon para istemeye. Ama yani Türkiye'de şartlar bunu gerektiriyor. Sence nasıldı Emir?
Benim telefonumdan daha güzel ses geliyor gerçekten. Ya on beş dakikadan fazla son sesle dinleyemez kimse ya. Gerçekten dinlemesi çok zor yani. İnsanın gerçekten canını acıtmaya başlıyor bir süre sonra. Aracın yol tutuşu nasıl?
Yol tutuşu bence fena değil bu arada.
Sanki kopartacak gibi kendini de kopartmıyor. Sollarken güven veriyor mu araç? Yani ben bunu sollayabilirim vesaire.
Yani bak önümüzde tırı ben sollamıyorum şu an. Bakalım şöyle bir bakış attım. Bence sollarız, o kadar da değil ama dip gazdayım şu an. Arkamda bir tane Fiat Egea var. O da sollamaya çıktı ama biraz geç sollayabildi. Evet, şimdi bir de sizler için sıfır yüz hızlanmasını deneyeceğiz.
İnsanın içi çekiliyor.
Kaç abi ya?
Şu an gaz değil mi?
Şu an dip gaz gidiyorum. Hala dip gaz gidiyorum. yüz elli olduk. Daha fazlasını da görmek çok zor bu araçla. Hızlanma konusunda söyleyeceklerim, yani bu araç zaten performans aracı değil, turbolu bir araç değil, bir dört atmosferik bir araç. Hani eğer hız vesaire bekliyorsanız zaten bu aracı tercih etmeniz saçmalık olur. Şehir içi hızlanmasını da şöyle gösteriyorum. Ayağım sonda gazda.
Şehir içi için bence gayet makul bir araç ama uzun yolda vesaire sizi bayağı bir yorar. Bir de sizler için yokuş testi yapacağız. Kavşaktan sola döndüğümüzde yüksek eğimli bir yokuş var. Orada bir de deneyeceğiz aracı. Evet, şimdi yokuş ufaktan başlıyor. üçe aldım arabayı. üçle rahat bir şekilde çıkıyor. Neredeyse yüzde kırk beş, yüzde ellilik bir eğim var. Ama yani turbolu araçlarla karşılaştırılabilecek, mukayese edilebilecek seviyede değil.
Evet, L P G'li olsa bu arada çok zorlayabilir bu
L P G'li olsa çok daha farklı. Evet, artık yavaş yavaş videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Videomuzu bu kısma kadar izlediyseniz videoya like atmayı unutmayın. Video ile alakalı fikir ve görüşlerinizi de yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bugün yanımda Emir vardı. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.